Torres Evx.
Şimdi isterseniz yavaş yavaş e, teknik özelliklerine e, ve donanım özelliklerine geçelim ki bu da benim en çok sorduğum konuların başında yer alıyordu. Hemen donanım özellikleriyle araca devam ediyoruz E V X videomuza. E, Torres E V X'in e, şu an donanım özelliklerini sizle paylaşıyorum. Sitesinde yayınlanan en son güncel resmi e, tablo bu arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi araçta e, genel olarak değineceğim ben. E, tabloyu siz de videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz. E, mekanik ve aksam bölümüne, ilk bölüme baktığımız zaman ilk göze çarpan nokta tabii ki e, ısı pompasının olması. Isı pompası e, araçta arkadaşlar, e, bilmeyenler için açıklayacak olursak eğer, verimliliği arttıran, özellikle kış aylarında verimliliği arttıran ve bataryanın elektrik tüketimini e, düşüren bir e, özellik. Bu nedenle e, aslında elektrikli araçlarda da istenen ve aranan özelliklerden bir tanesi diyebiliriz. Isı pompası kabaca e, klima sistemine benzer bir şekilde çalışıyor. Bir kompresör yardımıyla havanın sıkıştırılmasıyla oluşturulan ısıdan faydalanılarak e, verimlilik artışı sağlanıyor diyebilirim. E, belki ileride bununla ilgili ayrıca bir video da çekebilirim e, size anlatmak için. E, bunun dışında e, diğer özelliklere baktığınız zaman arkadaşlar sürüş modlarının olduğunu görüyoruz direksiyon sistemi içerisinde belirtilmiş. Eko, Spor, kış ve rahat e, olmak üzere. E, bunları e, açıkçası ben sürerken çok deneyimleme fırsatım olmadı çok kısa vaktim olduğu için. E, ama ileride eğer araçla ilgili bir test sürüşü e, şirket sağlarsa SsangYong, o zaman e, daha detaylı olarak sizlere bu özellikleri deneyimleyerek paylaşabilirim. E, koltuklar arkadaşlar deri kaplı değil e, ama e, suni deri diyeceğimiz malzeme, yani bir poliüretan malzeme kullanılmış. E, bildiğiniz gibi kenarlar gri, orta kısmında bej rengi, e, beyaza yakın bej rengi kullanılmış. E, bundan dolayı da e, yani temizlemesinin kolay olabileceğini, özel, özellikle uzun kullanımda temizlemesinin kolay olabileceğini düşünüyorum. Ee, arkadaşlar e, çok tartışılan bir konu, arka koltukların arkasında e, tepsiler vardı. Normalde Kore versiyonunda e, bu paylaşılmıştı ama Türkiye'ye gelecek olan versiyonda bu bulunmuyor. Başka bulunmayan özelliklerden biri de iç dikiz aynasının e, kromatik olmaması, ışıkla kararıyor olmaması. Manuel olarak e, sizin kendinizin e, ayarlamanız gerekiyor. E, bunun dışında ambiyans aydınlatma e, araçta yok ve Ee, yine ka- arka kapılarda e, gözüken Yine Koro versiyonunda e, güneş perdeleri, makam perdesi denen e, güneş perdelerinin olmadığını bu noktada gördüğümüzü söyleyebilirim arkadaşlar. E, güvenlik özelliklerine baktığımız zamansa fren sistemine gelecek olursak sizin de görmüş olduğunuz gibi oldukça geniş bir e, özellik listesi var. Bunlar üç harfliler diyelim biz bunlara. Ee, özellikle markanın Türkiye'deki mottosu ve sloganı olan e, güvenlik opsiyon değildir söyleminin ne kadar altının dolu olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Güzel e, gerçekten. E, bunun dışında e, süspansiyon sistemine bakacak olursak hem arkada hem önde bağımsız süspansiyonlar e, rakiplerinde olduğu gibi bulunmakta. Bu da konfor e, noktasında e, bize avantaj sağlayan özelliklerden biri diyebilirim. Özellikle arkada oturanlar için. E, jant yirmi inç jant olduğunu söylemiştik. iki yüz kırk beşe R kırk beş e, tekerlekler bulunuyor arkadaşlar. E, yani lastiklerde kullanılan markaların Nexen ve Hankook olduğu belirtildi. Onu da yine antiparantez olarak belirteyim. E, dış kısımda arkadaşlar dediğim gibi çok büyük bir e, diğer Torres'le e, ekstra bir özellik yok. E, burada belirtebileceğim çarpıcı özelliklerden biri sadece Ee, özellikle D sütununda e, C direği ya da C direğinde bulunan gümüş renkli bir opsiyon olabilirmiş orada ama yani opsiyon gelir mi Türkiye'ye bilmiyorum ama şu an siyah gözüküyor. Bence oldukça da şık. Ee, dediğim gibi burada biraz da Defender'a gönderme olduğunu e, görüyoruz. Defender'dan bir gönderme var. Ee, bunun dışında arkadaşlar araca çeki demiri takılabiliyor. beş yüz kilo e, frensiz, yedi yüz elli kilo da frenli olarak E, römork takılabiliyor. Yani bir karavan çekebilirsiniz arkada demektir bu arabayla beraber. E, bunun dışında arkadaşlar sunroofumuz var. Söylemiştik. E, elektrikli sunroof, klasik bir sunroof, bir cam tavandan bahsetmiyoruz. Onu da biliyorsunuz zaten. Yine videolarda bunu sıkça gördük zaten arkadaşlar. E, burada başka bahsedeceğim e, koltukların elektrikli olduğunu, ön koltukların ısıtmalı ve soğutmalı özellikte olduğunu belirtmek istedim. Rakiplerinden yine farklı olarak arka koltuklarda sadece ısıtma var. Zannedersem üç kademe önde, iki kademe de arkada vardı e, arkadaşlar. E, ekranları söylemiştik. on iki nokta üç iki tane e, ekranımız var. Bir tanesi şoför gösterge ekranı, öbürü de yine aynı boyutta on iki nokta üç inç bir multimedya ekranımız bulunmakta. E, bu da gayet güzel e, olduğunu belirteyim. Yine kolaylık kısmına devam edeceksek, gördü, sizin de gördüğünüz gibi bütün e, sinyal lambaları, stop lambaları, gündüz farları L E D olarak e, tasarlanmış ve gayet güzel bence e, bu da. E, otomatik farlar, yağmur sensörleri, ön emniyetli elektrikli kapı camları, L E D tavan lambaları gibi birçok özellik var arkadaşlar araçta.
Ee, burada benim tabii en çok dikkat çektiğim ve en sevdiğim özellikler güvenlik özellikleri. Arkadaşlar e, özellikle ikaz sesleri, kapı açık uyarı ses, e, kapı açık uyarısı, arkadan gelenleri e, çapraz kör uyarı sistemleri gibi özellikler de araçta bulunuyor. E, emniyet sistemleri dediğim gibi oldukça yüksek seviyede olduğunu belirtmek isterim. Arabanın bir e, çarpışma testi yok ama e, yani donanım özellikleri, e, güvenlik ve güvenlik asistan özellikleri son derece üst seviyede diyebiliriz. Burada da bunu zaten listede görmektesiniz arkadaşlar. E, arabada arkadaşlar e, Apple CarPlay ve Android Auto bağlantı, kablo bağlantı, kablosuz olarak değil kablo olarak destekleniyor. Şu an için e, bunu söyleyebilirim. E, bunun dışında ne var? Altı hoparlör özelliğimiz var. Hoparlör dedim yani e, kötü değil, çok çok iyi de değil. Altı hoparlör bulunmakta. Standartları karşılayacak, işinizi görecek kadar altı hoparlör bulunuyor. Onu da belirteyim. Yine direksiyonda da e, ısıtma özelliğinin olduğunu belirteyim bu arada antiparantez ve e-call acil arama sistemi de araçta bulunuyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de rakiplerle karşılaştıralım. Neler var, neler yok, rakiplerinde e, ne gibi özellikler var. Onu da size yansıtmak istiyorum arkadaşlar. Teknik veriler kısmına gelecek olursak arkadaşlar, e, gördüğünüz üzere beş tane rakibini aldım. beş rakibiyle Torres E V X'i karşılaştırdığımızda e, boyutsal olarak e, baktığımızda dingil mesafesi olarak sizin de gördüğünüz üzere en kısa aks mesafesine, dingil mesafesine sahip olduğunu görmekteyiz. Ama daha önceki videolarım içinde de belirttiğim gibi ben oturma mesafesini, diz mesafesini yani normal buldum. Yani bence gayet rahat oturuluyor, bir problem yok diye düşünüyorum. Uzunluğu, boyu uzunluğu oldukça fazla. Genişlik ise gördüğünüz gibi yine geniş bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Hani burada bazı tartışmalar var, C sınıfı mı D sınıfı mı diye e, konuşuluyor. Yani dingil mesafesine bakacak olursanız dediğim gibi araba C sınıfı gibi gözükse de e, uzunluk, genişlik, bagaj hacmi gibi, yükseklik gibi diğer parametrelere baktığınızda arabanın gerçekten e, büyük bir araç olduğunu, rahatlıkla D sınıfı olduğunu söyleyebiliyoruz. E, benim şahsi fikrim tabii bunlar. E, yine bagaj hacmine bakacak olursak daha önce konuştuğumuz gibi rakiplerine göre e, en geniş bagaj hacmine sahip olduğunu görüyoruz Torres'in. E, yine ağırlık olarak da rakipleriyle benzer seviyede. Tabii burada ağırlığı daha çok e, pil kapasitesinin oluşturduğunu da unutmamak gerektiğini belirtmek isterim arkadaşlar.
E, batarya kapasitesi Torres'in gördüğünüz gibi yetmiş üç nokta dört e, kilowatt. Yine rakipleriyle karşılaştırdığında iyilerden biri diyebiliriz. E, tabii ne kadar hani şehir içerisinde güncel hayatımızda İstanbul trafiğine ne kadar e, yol yapacağız, e, şehir dışına ne kadar yol gider gibi akla sorular geliyor. Ama bunları ancak ve ancak e, araç Türkiye'ye girdikten sonra, e, deneyimler arttıktan sonra tabii ki görebileceğiz. Şu an için kesin bir şey söylemek çok zor. E, güç olarak baktığınızda araba arkadaşlar oldukça güçlü, iki yüz yedi beygirlik bir güç üretiyor. E, bunun dışında e, sıfır yüzü de sekiz nokta bir saniye gözükmekte fabrika verilerine göre. E, diğer rakipleriyle benzer seviyelerde diyebiliriz. Yani zaten bahsettiğimiz araç e, D sınıfı bir S U V olduğu için hani hızlanmaların çok çok iyi olmasını beklememize gerek yok. Normal benzinli araçlara göre çok çok iyi zaten, e, ama elektrikli arasında da gayet iyi diyebiliriz. Pratik hayattaki, e, tüketimlerini ancak ve ancak, e, araç, e, her, insanların eline geçtikten sonra, tüketicilerin yani bizlerin, e, alımlarıyla beraber, e, kullanılmaya başlandıktan sonra, deneyimler arttıktan sonra daha net bir şekilde göreceğiz diyebilirim. E, şarj hızlarını görüyorsunuz arkadaşlar. on bir kilowatt, kilowattlık bir, e, A C şarj, e, kapasitesi var. E, maksimumda D C'de üç yüz gözüküyor. E, süreler olarak baktığımızda hem D C şarjda hem de A C şarjda benzer seviyede olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Bunun dışında, e, gelelim güvenlik özelliklerine. E, daha önce de konuştuğumuz gibi güvenlik özelliklerini şu an görüyorsunuz tabloda. Gerçekten rakipleriyle karşılaştığında da oldukça iyi bir seviyede. Zaten, e, son çıkan, hani bir tek Torres için değil birçok, e, elektrikli arabada iyi durumda arkadaşlar bu konuda. Donanım özellikleri giderek yükseliyor, güvenlik donanım özellikleri. E, çünkü, e, giderek, e, özellikle, e, Euro N C A P testlerinde, e, kriterler artmakta. Daha fazla güvenlik özelliği, özellikle de, e, koruyucu denen yani asistan, e, güvenlik özellikleri daha ön plana çıka-, çıkıyor, e, ve standartlaşmaya başlıyor. E, bunu da görmekteyiz. Torres de bu konuda gayet göz kamaştırıcı, iyi seviyede. Rakiplerinde de gayet iyi olanlar var gördüğünüz gibi. Yani giderek bu özellikler dediğim gibi yaygınlaşıyor. Ee, burada, e, ne yok diye bakacak olursanız hani en tek göze çarpan en sağda otomatik park asistanı, ki bu da bana gelen sorular arasındaydı. Otomatik park asistanı var mı diye. Otomatik park asistanı şu an için bulunmuyor diyebiliriz arkadaşlar. Ee, buraya da geçiyorum ve, e, konfor ve teknoloji özelliklerine gelelim. E, burada da yine rakiplerle karşılaştığı, karşılaştırıldığı zaman, e, birçok özellik var. E, Yani benim e, olmasını düşündüm ama e, daha önce de konuşulduğu gibi e, tabloda göreceğiniz gibi elektrokrom yani e, kararan iç dikiz aynası yok ama bunu manuel ayarlayabiliyorsunuz. Sonuçta böyle arabadan hani yok derken var ama manuel ayarlıyorsunuz. Hani onu belirtmek isterim. E, diğer yandan baktığınız zaman e, dijital gösterge paneliyle e, e, elektrikli park freni, elektrikli bagaj, bu da gelen sorular arasındaydı. Elektrikli bagajı var mı yok mu? Elektrikli bagaj kapağı var arkadaşlar. Ee, ondan sonra e, led farlar var, led stoplar var. Bunlar da yine e, olan özelliklerinden. Anahtarsız giriş ve çalıştırma özellikleri zaten gördüğünüz gibi bütün rakipleriyle beraber bütün herkeste bulunmakta. E, çift bölgeli otomatik kliması var. Yine arkada da ızgarayla havalandırma arkada oturan yolcular için de sunulmuş. E, ısı pompası çok soruluyordu. Isı pompası var. Gördüğünüz gibi olmayan rakipleri de var. Bu anlamda yine Torres avantajlı gözükmekte. E, hava filtresi e, özellikle bu önemli, e, son zamanlarda bu da e, önemli bir konu haline gelmeye başladı. Hava filtresi de gördüğünüz gibi var arkadaşlar. E, soru işaretleri koyduklarım hani bilemediğim için, göremediğim için e, bu özellikleri soru işareti koydum. Var mı yok mu emin olmadığım için soru işareti bıraktım arkadaşlar. E, evet, e, V iki L dediğimiz yani e, arabanın dışarıya elektrik vererek kullanılması özelliği yine Torres'te mevcut. Ama dediğim gibi daha önce de e, o aparatı e, dışarı elektrik almak için gereken e, aparat e, araçla birlikte geliyor mu gelmiyor mu ondan çok emin değilim. Onu bir tekrar e, öğrenmeye çalışacağım. Yağmur sensörü, far sensörü, otomatik e, follow me dediğimiz özellikler bulunuyor. E, bunun dışında e, öne yatırılabilir yolcu koltuğu var. Bu da son dönemlerde özellikle Koreli arabalarla beraber, Çinli arabalarla beraber e, ön plana çıkmaya başladı arkadaşlar. E, sağ taraftaki yolcu koltuğunun, ön yolcu koltuğunun e, yanında bulunan düğmelerle koltuk öne arkaya hareket ettirilebiliyor. Özellikle arkada oturan e, yolcuların da kendi konforları için ön koltuk boşsa ayarlayabilme şansı tanıması anlamında avantajlı. Eskiden lüks donanımda sunulan, makam arabalarında sunulan bu özellik artık e, gündelik kullandığımız arabalarda yavaş yavaş yaygınlaşmaya başladı diyebiliriz. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar yani ısıtmalı direksiyon var, ısıtmalı koltuklar hem önde hem arkada bulunuyor. Bunun yanı sıra e, ön koltuklarda soğutma da e, bulunuyor arkadaşlar. Yani e, bu da önemli. E, çünkü bu da yine her gördüğünüz gibi diğer rakiplerinde özellikle soğutmalı koltuklar pek bulunmayan özelliklerinden e, gördüğünüz gibi. E, bu anlamda yine Torres ön plana çıkıyor diyebiliriz. E, masaj fonksiyonu araçlarda yok. Bu araçlarda en azından bulunmadığını e, görüyoruz. E, karartılmış arka camlar var gördüğünüz gibi. Cam tavanımız yok. E, bunun yerine e, bir sunroofumuz var. Açılan sunroof. Şimdi son zamanlarda artık cam tavan yapıyorlar. E, ama açılmıyor. Yani ben şahsen açılmasını tercih ederim. Ama açılmayan e, cam tavanlar yapıyorlar. E, Tesla bu konuda yine e, ön planda e, bu işi trendini oluşturdu diyebiliriz. Ama bunun da bazı sakıncaları oluyor tabii. Komple cam tavanlar e, içeriye çok ısı veriyor. E, ondan sonra mesela Tesla'da perde yok. Perde almak, perde almak zorunda kalıyorlar. Ekstra parçalar alıyorlar. İşte üzerini, üzerini kaplamaya çalışıyorlar gibi gibi bazı problemler de oluşuyor e, diyebilirim e, arkadaşlar. Ambiyans aydınlatmamız daha önce konuştuğumuz gibi Torres'te bulunmuyor ama olan modeller var gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hoparlör sayımız altı. E, hoparlör sayımız altı. Performansını ben tabii dediğim gibi çok kısa kullanma şansı yakaladığım için e, performansını e, ortalamanın bir tık üstünde buldum. E, sadece tabii radyo dinleyebildim. E, esas e, ses performansını e, bir medya aracıyla e, takıp e, dinlemek lazım, denemek lazım. Hoparlörün bas performansını, tiz performansını e, ne yapabiliyor e, açıkçası. E, bir de yolda hani hareket halindeyken dış sesle beraber ne kadar bir performans sağlıyor onları bir denemek lazım. İnşallah bunu da ileriki zamanlarda deneme fırsatı bulabiliriz ben umut ediyorum. E, kablosuz şarj özelliğimiz var telefonlarımız için. U S B bağlantımız iki önde iki arkada olmak üzere U S B C'ler var arkadaşlar. E, iki tane on iki volt soketimiz var. Önde şoförün bulunduğu bölümde ve bagajda bulunuyor. E, multimedya ekranlarımızda daha önce söylediğim gibi on iki nokta üç gibi e, büyük ekranlar var arkadaşlar. Keza rakiplerinde de büyük ekranlar var. E, giderek e, ekranlar zaten büyüyor. Bakalım bu ekran büyümesi nereye kadar gidecek hep beraber göreceğiz. Navigasyon var gözüküyor. Navigasyonu gördük. E, aracımızda navigasyon var, kendisine entegre olan. E, bu da yine güzel özelliklerinden biri diyebilirim Torres için rakiplerine göre. Son olarak da arkadaşlar diğer bölümünde gördüğünüz üzere tablonun en sağında jant boyutu var. yirmi üç jantlarımız geliyor. Daha önce konuştuk yine bu konuyu. E, garanti, batarya garanti süresi, yani bence arabanın bagajla beraber en önemli garantilerinden, en önemli avantajlarından birini teşkil ediyor garanti. on yıl bir milyon kilometre batarya garantisi var. E, araç ayrıca beş yılda yüz bin kilometrede e, mekanik garantisi bulunuyor diye belirtmek isterim arkadaşlar. Bu garanti süreleriyle özellikle batarya konusundaki bata, e, garanti süreleriyle ilgili olarak da arkadaşlar e, bu L F P bataryalar, e, yani lityum demir fosfat bataryalar E, uzun süre dayanabilen batarya olarak biliniyor. E, başta Tesla olmak üzere birçok marka aslında kullanıyor çeşitli lityum bataryaları. E, yani mesela iki bin on iki yılından beri Model S'ler hala piyasada ve hala sürülüyor. Yani on yıl bitince biz bataryaları çöpe atmayacağız. Sadece bu herhangi bir arıza durumunda, bataryanın arıza durumunda, e, bize sunulan bir garanti süresi. Biz bu arabaları on yılda, on beş yılda kullanacağız. Elbette ki, e, bataryalarda, e, bir, e, kayıp, verimlilik kaybı olacak. E, atıyorum şehir içinde beş yüz altı yüz gidebiliyorsak artık altı yüzden beş yüz elliye, e, doğru düşecek. Ama ne kadar kayıp olacak derseniz telefon bataryaları gibi düşünmeyin. E, buradaki, e, kayıplar daha minimal seviyelerde kalıyor normalde. E, zaten, e, bu nedenden dolayı da, e, yıllarca uzun süre kullanılabiliyorlar. Genel anlamda söylüyorum bunu. E, yapılan çalışmalar var bununla ilgili, yayınlanan çalışmalar var, takipler var. E, ondan sonra ki şu anki yani yeni nesil bataryaların daha da uzun süre gideceğini söyleyebilirim. Keza böyle olmasaydı zaten, e, Torres'te de on yıl bir milyon kilometre garantiyi görmezdik bataryada arkadaşlar. Ben dediğim gibi şu an tüm rakipler içerisinde sizin de gördüğünüz gibi, tüm demeyeyim de yani çoğu rakip içerisinde en iyi, en iyisi diyebilirim bu konuda. E, batarya garantisi olarak bu da avantaj arkadaşlar. E, Torres'in diyebilirim. Evet, e, benim, e, rakiplerle ilgili olarak söyleyebileceklerim, e, şimdilik bu kadar. Tabloları siz de inceleyebilirsiniz. E, niye aklınıza şöyle bir soru gelebilir? Yani neden, e, rakiplerin isimlerini koymadın diye. Ben burada hani, e, tam bilmediğim için açık konuşmak gerekirse hukuki bir zorunluluk oluşturmaması anlamında kendim açısından koymamayı tercih ettim ve değiştirdim. Ee, gerçi kullandığımız bilgiler kamuya açık bilgiler. Ee, yani biz, e, K V K K gereği hiçbir kimsenin özel şahsi bilgisini veyahut da özel bir veriyi kullanmıyoruz. Bunlar, e, şi-, şirketlerin kamuya açık olarak ilan ettiği bilgilerden derlenmiş konular. E, o nedenle, e, bir problem olmaması lazım. Ama ben yine de, e, marka isimlerini kapattım ama sizler de, e, bu gruptaki olan araçları üç aşağı beş yukarı zaten biliyorsunuz. E, bu nedenle de çok bir problem olacağını da düşünmüyor, düşünmedim açıkçası. E, evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, uzun bir video oldu. E, bu videoda sizlere, e, özellikle aracın teknik verilerini, güvenlik verilerini, e, ve rakiplerle olan karşılaştırmasını da tablolar halinde sundum. E, tabii ki başka ekleyecek şeyler, konular da var. Onlara da ben, e, kısaca değinmek istiyorum. E, videonun içerisinde vardı aslında, e, özellikle ara-, araç kullanırken kullanılan video içerisinde sorduğum sorular vardı ama burada da özellikle altını çizmem gereken birkaç tane çarpıcı nokta var. Bunlardan birincisi arkadaşlar, arabanın, arabayla beraber hiçbir şekilde, e, herhangi bir şarj kablosu gelmiyor.
E, bana verilen bilgi bu yönde. Herhangi bir e, aparat yok. Herhangi bir şarj cihazı yok. Peki V iki L e, kablosu, aparatı gelecek mi? Onu e, bilmiyorum. E, onu da ekstra sormam gerekiyordu. Orada e, sormayı unutmuşum. E, onu da öğreneceğim arkadaşlar. E, araçta sadece halı paspaslar e, geliyor. Ekstra olarak söyleyebileceğim. Bunun dışında herhangi bir e, ekstra bir kablo bulunmuyor. E, bakım aralıklarını sordum. Videoda da var, görmüşsünüzdür. Bakım aralıkları arkadaşlar ilk başta on bin kilometre, daha sonra da yirmi bin kilometrede bir planlanıyormuş. Araç henüz daha yeni olduğu için hani bakım maliyetleri konusunda size herhangi bir bilgi paylaşamadılar. E, bu da yine ileriki aşamalarda belli olacak bir konu olduğu için e, onu da e, belirteyim. Notlarıma bakıyorum. E, araçlarda arkadaşlar lastik olarak e, Nexen ve Hankook lastikler geliyormuş. E, bu iki markanın lastikleri e, bulunduğunda yine belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu kanalda ilk defa duyduğunuz bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. En detaylı analizleri size e, Torres E V X ile paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Konuyu toparlayacak olursak e, araç gerçekten donanım özellikleriyle, güvenlik donanım özellikleriyle özellikle oldukça çarpıcı, ön plana çıkan, e, S U V olarak da diğer S U V'lardan hem gerek tasarımı e, gerekse de özellikleriyle farklılaşan, ki bagaj ile özellikle çok çok farklılaşan bir e, S U V olarak ön plana çıkıyor. Yeni kral mı diye bir soru sormuştum ilk videomun e, açılış yazısında. Yeni kral olabilir arkadaşlar. Şu an kral Togg. E, onu da belirtelim. E, ondan sonra e, fakat e, fiyat performans oranına baktığınız zaman burada Torres'in e, daha ön plana çıktığını rahatlıkla söyleyebilirim. Togg'u burada bir kez daha fiyat politikası nedeniyle açıkçası eleştiriyorum. Çok çok beğendiğim, e, çok çok başarılı e, bir araç. E, Togg e, milli aracımız. Ancak gel gelelim ki e, özellikleriyle e, bizi bu noktada, yani fiyat e, olarak şu an bence çok yukarıda kalıyor. Bu kadar destek olmasına rağmen araca. Kapatıyorum. Sürçülisan ettiysem affola diyerek yine sonlandırıyorum. E, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı e, lütfen ihmal etmeyin. Bu benim için ciddi bir motivasyon kaynağı e, ve e, yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Sorularınıza da mümkün olduğu kadar e, bildiğim kadarıyla cevap vermeye çalışacağım. E, sağlıklı ve güzel günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.